Bazen bu ne anlama geliyor, ben nasıl davranmalıyım diye mesaj atıyorsunuz. Mesela hayatınızdaki erkek veya kadın veya arkadaşınız o ilişkinin dinamiği dışında bir davranış sergiler veya bir şeyler söyler. Diyelim ki eşiniz geç geldi eve, koltukta yattı o gece. Suzan Hanım bu ne anlama geliyor diye soruyorsunuz. O artık beni sevmiyor mu? Artık beni istemiyor mu? Açıkçası bunun en doğru cevabını size sadece eşiniz verebilir. Veya karşı taraf öyle bir şey söylemiştir ki siz bana o ne düşünüyor, ne demek istemiş olabilir diye soruyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, eğer bir insanla ilişkinizde anlayamadığınız, şüphe duyduğunuz bir taraf varsa bunları o kişiye açıkça sorun. Gözlerinin içine bakın ve sorun. Sevgilim, sen bu sözle neyi kastettin? Ben tam anlayamadım. Karşınızdaki kişi ancak bu durumda size kalbini açabilir. Ama tabii ki kaçamak cevaplar vermeyi de seçebilir. İşte o zaman iletişiminizde bir şeyler aksıyor demektir ve bu noktaya getiren sebepleri incelemek gerekir.